Evet gençler, ikinci deneme birinci soru tekrar. Bir kaldırma kuvveti sorusu. Gene soru çözerken nelere dikkat etmediyseniz ve neden yanlış yaptığınızı göreceksiniz. Şimdi bir cisim var, içi dolu. İyi haber. İçi doluysa duruş şekli öz kütlesiyle ilgili. Dengede ise önce ne yazıyorum? Kaldırma kuvveti ağırlığı eşittir. Başka da bir şey yazmıyorum. Sonra diyor ki sıvıyla homojen karışabilen iki de öz kütleli sıvı eklerseniz karışımın öz kütlesi ne olur? Artar. D öz kütleli sıvıda yüzen, yeni öz kütlesi D'den büyük olan sıvıda da yüzer. O zaman yine F K G olur. G değişmediği için kaldırma değişmez. O yüzden de cisme etki eden kaldırma kuvveti artar, yanlış olur. Yine de diğerlerine bakalım. Kaldırma kuvveti değişmez, doğrudur. Öz kütlesi sıvının daha büyük olduğu için sadece öz kütle oranından dolayı batan hacim azalır. O yüzden B ve C doğru olur. Yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı her zaman kaldırma kuvvetine eşittir. O yüzden ağırlık değişmediği için kaldırma kuvveti de değişmez. Bütün bilgileri böylece öğrenmiş olduk. İkinci soru. Şimdi diyor ki yatay düzlem hareket eden üç tane hareketli var. Grafikler verilmiş. Şimdi birinci grafik sabit hızlı bir hareketi anlatır ya da sabit süratli. İkinci grafik hızlanan ya da yavaşlayan. Çünkü ivme var, net kuvvet var. Üçüncüsü gene sabit hızlı bir hareketi anlatır. A ve B dengelenmiş. Yani F net sıfır demiş. A evet doğru ama B doğru değil. A ve C aynı yönlü. A pozitif, C pozitif. Bak yer değiştirme pozitif, hız pozitif, pozitif yönde gidiyor. O yüzden doğrudur. C dengelenmiş demiş. Sabit hızlı mı? Evet. O zaman net kuvvet sıfır mı? Sıfır. O zaman dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Cevap iki, üç. Üçüncü soru optik görme olayı. Şimdi görme kavramını çok karıştırabilirsiniz ama kendinizi görmek ya da başka bir cismi aynada görmek sanal bir görüntü anlatır. Eğer sizin dünyaya düşen bir cismi görüyorsanız o gerçektir zaten. O da duvara alınabilen demektir. Ama hiçbir düzlem aynada iki görüntü duvara alamazsın. Fulya aynaya doğru gittikçe görüntüsü de aynaya doğru gelir. Dolayısıyla boyu değişmediği için görüntünün boyu da değişmez. Yani birebir olur. O yüzden de yaklaşsa da uzaklaşsa da görüntünün boyu asla değişmez. Evinizde deneyiniz. Çukur aynada eğer odakla ayna arasındaysanız görüntünüz büyüktür. Sanaldır ve düzdür. Bütün aynalar için geçerli. Bütün optik aletler için geçerli bir cümle. Siz optik alete yaklaşırsanız görüntü de optik alete yaklaşır. Eninde sonunda aynı boya gelirsiniz. O zaman bu ne demektir? Demek ki Rümeysa yaklaştıkça görüntü de yaklaşır ve küçülür. Bizden büyüyeni istiyor. Tümsek ayna her zaman küçük görüntü verir. O zaman aynı mantık, ben yaklaşırsam o da yaklaşacak. Aynı boya gelecek gibi düşünün. O zaman cevap sadece Ayşenur. Dördüncü soru elektrik akımının başlangıcı sorusu. Nasıl oluşur? Zamanında nasıl bulmuşlar? Nasıl kabuller yapmışlar? Şimdi elektrik akımını şöyle diyoruz. Birim zamanda, bak birim zamanda geçen toplam yük miktarı. Yani kulomb bölü saniye olmalı ki birimi amper olsun. O zaman artı beş eksi üç toplam yük dediği için toplam yükü alırsınız. Yani sekiz tane yük var anlamında sekiz Q yazarsınız. Eksi artı iki Q yazamazsınız. Çünkü o ancak dokunmayla elektriklenme de olur. Bu akan elektrik. Bölü time. Bu akımdır. Akımın yönü. Akımın yönü nedir? Akımın yönü artı yüklerin hareket yönü alınabilir. Artı yükler hareket etmiyor. Fark etmez. Etseydi nereye giderdi? Yani eksi yükün tersi cümlesinden daha mantıklıdır. O yüzden de burada kim nereye gidiyor bakalım. Bir yönünde eksi üç gidiyormuş. İki yönünde artı beş gidiyormuş. O zaman akımın yönü iki yönünde olur. iki yönünde sekiz Q bölü T olur. Ama bakıyorum time'a iki T demiş. O zaman dört Q bölü T olur. Beşinci soru gene dalgayla, deprem dalgası ile ilgili bir kavram sorusu. Şimdi şöyle düşünün. Bir eviniz var. Evinizin tam altında bir fay var ve fay kırıldığı zaman depremin başladığı yer burası olduğu için bu başladığı yer odak noktası olur. Bu bir. Tam bunun üstünde eviniz varsa burası da merkez üssü olur. Bu da iki. Bir de şurada bir ev var. Merkez üstünde değil. Aynı büyüklüğe maruz kalırlar ama bu yıkıldı, bu yıkılmadı. O zaman şiddetleri farklı olur. Çünkü evi yıkan şiddettir. Deprem sırasında yollarda, binalarda meydana gelen hasar etki şiddeti anlatır. Yani büyüklüğü anlatmaz. Büyüklük sizin okuduğunuz değer. Merkez üssü demiş. Kırıkların olduğu hat dediği şey faylardır. Herhangi bir derinlikte meydana gelen depremin düşey doğrultuda, yani şundan bahsediyor, odak noktasıdır. Hayır, bu da merkez üssüdür. Odak başladığı yerdir. Merkez üssü. O zaman cevap şiddet, fay merkez üssü. Yani Denizli olur. Altıncı soru yine bileşik kap basınç karışımı bir soru. Şimdi bu durumda şöyle bir şey var. Şu basınç bu basınca eşit. Bu da bu basınca eşittir. Demek ki şuradaki havanın basıncı P sıfır kadardır. P sıfır, P sıfır. Musluğu açtığınızda su azaldı. Problem yok. Burada da aynı azalacak. Çünkü bileşik kap X ile Z aynı hareket edecek. Y'de de azaldığı anda bir şey olacak. Y bir kapalı kap olduğu için P çarpı V, yani hacmi artacağı için havanın basıncı azalır. P sıfırdan küçük hale gelir. O zaman son durumda size şöyle basitçe çizersem şekli şöyle olur. Son durumda bak bu sıvı burada nokta nokta nokta. Bu da burada olur. Ama bu P sıfırdan küçük olduğu için bu biraz daha yukarıda kalacak. Yani görüntü böyle olacak. O zaman bu şıkkı arıyoruz. X'teki su seviyesi en yüksek olur. Y'deki su yüksekliği bir kere X'teki ile Y eşit olacak. O yüzden yani A doğru değil. Y'deki su yüksekliği X'teki su yüksekliğinden az olur. Hayır, çok olacak. Y'deki su seviyesi değişmez. Olmayacak. Bütün kollarda su yükseklikleri aynı olamaz. X ve Z'dekiler eşit. Y'den az olur. Evet, bu olur. Bilim kuruluşları kazanımı var.
Ve S I birimi kazanımı iki kazanım birleşmiş. Şimdi diyor ki kaç tanesi bilimsel araştırma kurumu bir de S I birimine uygun birimler demiş. Aselsan işte bu savunma sanayi ile ilgili. Makine kimya bu bir fabrika. Factory. Yani değil. Tamam mı? TÜBİTAK biliyorsunuz Türkiye Bilim Araştırma. TENMAK Türkiye Nükleer Enerji Araştırma Kurumu. Dolayısıyla bir, iki, üç tane saydınız. Bilimsel araştırma üç tane oldu. S I'ye uygun gram olmaz, kilogram olmalıydı. Kelvin olur bir. iki saat yolculuk saniye olmalıydı. Olmaz. Başka da göremiyoruz. O zaman üçe bir olacaktır. Evet, ikinci denememiz de bitmiştir. Dediğim gibi her denemenin bütün sorularını dinlerseniz sizin için T Y T tekrarı olacak.
ile Y element atomları birbirinin izobarıdır. Buna göre X element atomu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? İzobar olabilmesi için taneciklerin kütle numarası değerlerinin aynı olması gerekir. Kütle numarası X için A ile gösterdiğimiz değer ve Y için de yirmi üç olan değerse bu durumda kütle numarası yani A değeri yirmi üçtür. Doğru. X on ikiye yirmi altı ile birbirinin izotopudur denilmiş. İzotop olabilmesi için proton sayısı yani on iki, on iki aynı iken kütle numarası değerlerinin yani yirmi üç ve yirmi altı değerlerin birbirinden farklı olması gerekir. Dolayısıyla izotop olmuş olurlar. Doğru. Y ile izoelektroniktir. İzoelektronik olabilmesi için Y artı ile elektron sayılarının aynı olması gerekir. Y artı yüklü olduğu zaman elektron sayısı on olurken X'in elektron sayısı nötr durumda on ikidir. Dolayısıyla aynı olmadığından dolayı izoelektronik olamazlar. Cevap C olur. Aşağıda verilenlerden hangisi elektrik akımını iyon hareketiyle iletir? İyon hareketiyle iletebilmesi için elektrik akımını çözülmüş olması ve iyon bulundurmuş olması gerekir. H C L sıvısı sıvı haldeyken iyon bulundurmadığından dolayı elektrik akımını iletemez. Cıva katısı arkadaşlar katı halde iken metal olduğundan dolayı elektronların hareketiyle elektrik akımını ileteceğinden dolayı iyon içermez. Sodyum klorür katısı iyon içerir fakat katı haldeyken elektriği iletmeyeceğinden dolayı olmaz. Amonyak sulu çözeltisi baz sulu çözeltisi olduğundan ve asitler bazlar suda çözündüklerinde iyon oluşturduklarından elektrik akımını iletirler. Bakır katısı yine metal olduğundan dolayı elektron hareketiyle elektriği iletir, iyonla değil. Cevap D olur. Aşağıda bazı element atomları ve bu atomlar arası oluşan bileşik sayıları verilmiştir. Buna göre hangi gruptaki bileşiklerin arasındaki katlı oranı hesaplamak mümkündür? Katlı oran hesaplanabilmesi için iki tür elementin birden fazla formüle sahip Bileşik oluşturmuş olması gerekir. Bu durumda birinci grup alüminyum ve oksijen elementlerinden sadece bir bileşik elde edilmiş olduğu için katlı oran hesaplayamayız. İkinci grup azot ve oksijen elementlerinde beş bileşik elde edilebiliyor olduğu için dolayısıyla katlı oran hesaplanabilir. Ve üçüncü grupta ise karbon, hidrojen, oksijen üç tür element otuz üç milyar bileşik elde edilmiş fakat üç tür element olduğu için burada katlı oran hesaplanmaz. Bu durumda cevap yalnız iki yani A olur. üç ayrı kapta bulunan hidrojen gazları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Bu kaplardaki hidrojen gazlarının mol sayıları sırasıyla N A, N B ve N C olduğuna göre N A, N B ve N C arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? A kabı normal koşullarda, normal şartlarda yirmi iki virgül dört litre hidrojen gazı içeriyormuş. Biz normal şartlarda bir mol gazın yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığını biliyoruz. Dolayısıyla A kabındaki gazın mol miktarı bir moldür. N A değerimiz bir mol olur. B kabı iki gram hidrojen molekülü içeriyormuş. Hidrojen molekülün M A değerini H bir olduğuna göre iki olarak bulursak bu durumda bir molü iki gram olacağından dolayı o zaman B kabındaki mol miktarımız da ne kadardır? bir moldür. Bu durumda N B de bir mol olur. Ve C kabında bir buçuk çarpı on üzeri yirmi iki tane hidrojen molekülü içeriyormuş. Avogadro sayısının altı çarpı on üzeri yirmi üç olduğu verilmiş. Yani bir molü altı çarpı on üzeri yirmi üç tane olarak alırsak bu durumda bir buçuk çarpı on üzeri yirmi iki tane kaç mol yapar diye orantı kurduğumuzda buradan arkadaşlar sıfır virgül sıfır yirmi beş mol olarak buluruz. Çünkü altı bir buçuk dörtte biri olduğu için birin dörtte biri sıfır virgül yirmi beş, on üzeri yirmi üçe on üzeri yirmi iki olduğundan dolayı da bir on kat daha düşmüş olursa sıfır virgül sıfır yirmi beş mol olmuş olur. Bu kaptaki molümüz sıfır virgül sıfır yirmi beş mol yani N C değerimiz. Bu durumda N A ile N B birbirine eşit olup N C değerinden daha büyük çıkmış oldu. Yani cevap E olur. Karışımları bileşenlerine ayırma yöntemleri bileşenlerin bazı fiziksel özelliklerinin farklı olmasından yararlanılarak uygulanır. Buna göre aşağıda verilen ayırma yöntemi ve ayırma yönteminin dayandığı fiziksel özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Diyaliz çözünürlük değil de arkadaşlar tanecik boyutu farkıyla ayırma yöntemidir. Diyaliz bir çeşit süzmedir, kanın süzülmesi işlemidir. Dolayısıyla burada yarı geçirgen zardan tanecik boyutu küçük olanlar geçerken büyük olanlar geçmemiş olur ve böylece ayrılma işlemi gerçekleştirilir. Ayırma hunisi sıvı sıvı ve yoğunlukları farklı olan heterojen karışımları ayırmada kullanılır. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlarında kaynama noktası farkından yararlanılarak yapılan bir işlemdir. Özütleme ise arkadaşlar ya da ekstraksiyon dediğimiz yöntem Çözünürlüğe dayalı bir yöntemdir. Süzme ise tanecik boyutuna dayanır. Dolayısıyla cevap A olur. Potasyum hidroksit ve amonyak maddelerinin ayrı kaplarda yeterli miktarda saf suda çözülmesi sağlanarak çözeltiler hazırlanıyor. Buna göre oluşan çözeltilerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Saf suyun pH değerinin yedi olduğu varsayılacaktır. Bu durumda sıcaklık değerimizin yirmi beş santigrat derece olduğunu düşüneceğiz. K O H suda çözündüğünde ortamdaki iyon derişimi değişmez denilmiş, yanlış. Suda iyonlaşarak çözünen bir madde olduğu için iyon derişimini arttıracaktır. Amonyak gazı suda çözündüğünde ortamdaki H artı iyonu derişimi artar. Yanlış. Amonyak da bir baz olduğundan dolayı suda çözündüğünde O H iyonu derişimini arttırır. Dolayısıyla H artı iyon derişimini azaltmış olur. Amonyak çözeltisinin pH değeri yediden büyüktür denilmiş. Doğru. Baz çözeltilerinin pH değeri yediden büyük olurdu. Potasyum hidroksit çözeltisi mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Yanlış. Baz olduğu için kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Potasyum hidroksit çözeltisi elektrolit, amonyak çözeltisi elektrolit değildir denilmiş. Yanlış. Her ikisi de arkadaşlar baz olduğundan dolayı çözündüğünde suda iyon oluşturacak ve dolayısıyla elektrik akımını ileten çözeltiler elde edilmiş olacak. Yani elektrolit çözeltiler olacaktır. Bu durumda cevap C olur. Burada verilen taneciklerden kaç tanesinin kimyasal türü doğru belirtilmiştir? Kimyasal türlerimiz üç çeşitli: atom, molekül ve iyon olmak üzere. Helyum arkadaşlar bir soy gazdır, metal değildir ve dolayısıyla kimyasal türü de zaten atom olmalıydı. Yanlış. Flor bir atomdur fakat kimyasal tür olarak ametal olarak ifade edilemez. Ametaldir fakat kimyasal türünün atom olması gerekirdi. Bakır artı iki yüklü olduğundan dolayı nedir? Bir iyondur deriz. H iki birden fazla atomun bir arada olduğu yüksüz yapı olduğundan dolayı buna kimyasal tür olarak molekül deriz. Fakat atom denildiği için yanlıştır. N iki O beş bir bileşiktir fakat kimyasal tür olarak birden fazla atomdan oluşup yüksüz olduğundan dolayı molekül dememiz gerekirdi. Bu durumda cevap A olur.
İkinci deneme biyoloji sorularının on beşincisiyle başlıyoruz. Hücre zarında iki farklı taşıma biçimi gösterilmiş. Verilen açıklamada hangisi yanlıştır diye soruyor. Hemen baktım şuraya. Bakın buraya da ne bir var? Kolaylaştırılmış difüzyon var. Hocam nasıl anladınız? E taşıyıcı protein var. E çoktan aza doğru gidiyor. E A T P harcanmıyor. O zaman o ne? Kolaylaştırılmış difüzyon suda çözülen maddeler için geçerli. Hemen S taşınma biçimine baktım. Bu sefer azdan çoğa doğru gelmiş. A T P harcanmış. O zaman bu da ne? Aktif taşımadır diyorum. Artık buna göre soruyu çok rahat çözebilirim. R ve S taşıma biçimlerinde protein kullanılmış. Doğru. Taşıyıcı proteinler ne yapmış? İkisinde de kullanılmış. Kanal proteini de sonuçta bir taşıyıcı proteindir. S taşınmasında enzim kullanılırken R'de kullanılmaz. Evet, aktif taşımada sonuçta A T P harcanıyor. Enzim olacak oraya tutunması için falan da.
Ama kolaylaştırılmış difüzyonda enzim yok. O zaman B şıkkımıza ne oldu? Doğru oldu. R ve S taşınmalarda maddeler hücre içine taşınmıştır. Şimdi buraya baktığımda hücrenin içinin burası olduğunu anlıyorum. Çünkü A T P hücrenin içinde. O zaman ikisinde de hücre içine doğru taşınmış. Ha, dışına da olabilirdi ama sonuçta burada ne yapmış? Oraya doğru taşınmış. O da doğru oldu. R taşınmasında madde yağda çözünen, S taşınmasında suda çözünendir diyor. Halbuki R taşınması da suda çözünen. Çünkü yağda çözünenler fosfolipid tabakadan geçer ve biz olaya ne deriz? Basit difüzyon deriz. O zaman Denizli şıkkımız ne oldu? Yanlış oldu. Çünkü orada bir kanal proteini var. Suda çözünen maddeler oradan ne yapıyor? Taşınıyor. R ve S'de taşınan maddeler hücre zarından geçebilecek büyüklüktedir. Çünkü hem pasif taşıma hem aktif taşıma da zardan geçebilen büyük moleküller için geçerli. Zardan geçemeyen moleküllerin taşınmasında endositoz yani fagopinositoz, bir de egzositoz vardı. Bunu unutmuyorsun. Cevabımız ne oldu? Denizli. on altıncı sorumuz. Canlılarda bulunan bazı polisakkaritler nişasta, glikojen, selüloz vermişler. Kitini vermemişler. Vermemişler dediğimde ben vermemişim. üç tane sana ne vermişim? Polisakkarit vermişim. Bunlarla ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. üç polisakkarit çeşidi glikoz moleküllerinin dehidrasyon tepkimesiyle birleşmesiyle oluşur. Evet, n tane glikozun n tane glikozun birleşmesiyle oluşuyordu. Artı n eksi bir ne çıkıyordu? Su çıkıyordu. O zaman birinci öncülümüz ne oldu? Doğru oldu. Geldim ikinci öncüle. Glikojen ve nişasta farklı alemlere ait canlılarda aynı amaç doğrultusunda sentezlenir diyor. Amaç ne? Glikojen de nişasta da depo polisakkarit. O zaman aynı amaç. Farklı alemler, çünkü biri bitkiler aleminde, diğeri de hayvanlar, mantarlar, bakteriler, arkeler aleminde. Sonuçta farklı alemlerde. Dolayısıyla ikinci öncülümüze ne oldu? Doğru oldu. Üçüncü öncülde insanlarda bu polisakkaritlerin üçünün de sindirimini sağlayan enzimler bulunur diyor. Ama hatırlıyorsun biz selülozu ne yapamıyorduk? Sindiremiyorduk. Evet, sağlığımız için iyiydi. Mukus salınımını arttırıyordu. Bağırsak hareketlerini düzenliyordu. Ama selüloz sindiren enzimlerimiz maalesef yok. O yüzden üçüncü öncülümüz ne oldu? Yanlış oldu. Cevabımız da Bursa oldu. on yedinci sorumuzda bir sınıflandırma sorusu. Omurgalı hayvan sınıflarından balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeliler var. Bunlarla ilgili diyor verilen özellik hangisi yalnızca bir sınıfa aittir diyor. Hemen bakıyorum, kapalı dolaşım beş sınıf değil mi? Tümünde geçerli. Hepsi kapalı dolaşım var. Embriyonik gelişimi anne vücudunda geçirme. E arkadaşım burada da balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar, hatta gagalı memelilerde geçiriyor. O da bir sınıfa ait değil. Kalplerinde oksijence zengin kan ile karbondioksitce zengin kanın birbirine karışmaması diyor. E kuş ve memelilerde kirli ve temiz kan birbirine ne yapmıyor? Karışmıyor. Bu da olmadı çünkü iki sınıf ifade etti. Kanlarında hemoglobin taşıyan al yuvarlara sahip olma, tümünde al yuvarların içinde hemoglobin vardır. Memelilerde olgun al yuvar çekirdeksizdir. Yani bu da olmadı. Yavrularını sütle besleme, laktozla besleme ise sadece kimde gözleniyor?
Memelilerde gözleniyor. O zaman tek bir sınıfa ait bir özellik oluyor. Cevabımız da ortaya çıkmış oluyor. Edirne. on sekizinci sorumuzda bir çizim sorusu gelmiş. iki n eşit sekiz olan bir hücrenin mayoz iki metafaz evresine ait olabilir diyor. Unutma. sekiz kromozomlu hücre mayoz ikiye girmiş, o zaman dörde düşmüş. dört kromozom arayacaksın. Bakın B gitti, E gitti. Gördünüz mü? Sonra bu dört kromozom, bu dört kromozom yan yana dizilecek. O zaman C'de gitti. Metafazda yan yana diziliyordu. Bak bu ne olur? Anafaz ikisi olur. Ama metafaz ikisi ne olur? Aydın şıkkımız olur. Tamam mıdır? Süpersin. Şimdi burada zor bir soru daha yazmışım. Ne diyor? Babası kırmızı yeşil renk körü ve hemofili hastası olan sağlıklı bir kadın. Şimdi bu kadın sağlıklı ama babası kırmızı yeşil renk körü küçük R, hemofili küçük E. Bakın X'in üzerine yazdım. Çünkü bunların ikisi de X'e bağlı taşınıyor. Bağlı gen bunlar. O yüzden birlikte yazmak zorundasın. Ayrı ayrı yazamazsın. O zaman bu kadın sağlıklı ama babasından şu gelmiş. O zaman bu kadında kesin bir büyük R bir de büyük E olması lazım. Yoksa olmaz. Taşıyıcı çıktı kadınımız. Babası fenotipindeki bir erkekle evleniyormuş. Evlensin babası fenotipindeki bir erkekle. Genotipi de aynı. Çünkü tek X var. Gördün mü? Ondan sonra doğacak çocuklarında diyor. Hemen hızlıca yazıyorum. Şu oldu. Anneden büyük E R geldi. Babadan küçük E R geldi. Olabilir. Babadan Y geldi. Anneden büyük E R geldi. Olabilir. Ondan sonra ne var? Anneden küçük E R, babadan küçük E R, anneden küçük E R, Y olabilir. Tabi gençler bir de ne olabilir biliyor musunuz? Crossing over olursa şununla şu yer değiştirebilir. Yani bunların şöyle çocukları da olabilir. Büyük E, küçük E, küçük R, büyük şöyle küçük R. Bak böyle de olabilir. Ya da şöyle de olabilir. Büyük R, küçük R, ondan sonra şuraya ne yazayım? Küçük E, küçük E. Bunlar da olabilir. Crossing over'a bağlı. Hemen şıklara gittim. İki karakter yönünden sağlıklı erkek çocukları olabilir. Aldım bakın işte bu. Tık doğru. Hemofili karakteri yönünden homozigot baskın genotipli kız çocukları olamaz. Hemofili karakteri yönünden homozigot baskın olamaz. Çünkü babadan bu gelecek kesin. Evet doğru söylemiş. Normal görüşlü hemofili hastası erkek çocukları olamaz diyor. Normal görüşlü hemofili hastası erkek çocukları olamaz. Annede crossing over olduysa olabilir. Gördünüz mü? Ama bu ne demiş? Olamaz demiş. O zaman yanlış oldu. Gördün? Denizli'ye bak. Kız çocukların tamamı iki karaktere ait en az bir çekinik, en az bir çekinik alel. Çünkü babadan gelecek. Değil mi? Kesin taşır. Kırmızı yeşil renk körü hastası, kırmızı yeşil renk körü hastası, hemofili hastası olmayan erkek çocuğu olması annede crossover olduğunu kanıtlar. Zaten Edirne'yi okuduğun zaman Ceyhan'ın yanlış olduğunu ne yapacaksındır? Çıkaracaksın. Tamam mıdır? Süpersin. yirminci sorumuz. Burada sana bir besin ağı vermişiz. Bu besin ağı ile ilgili sorular sormuş, doğrudur diye bakıyoruz. Diyor ki K canlısı tüm besin piramitlerinde birinci trofik düzeyde bulunur. E burada K'yı çizdiğin zaman bu K neydi? Üretici. Hepsinde birinci trofik düzeyde olacak. O zaman bu bilgimiz doğru. Üreticiler birinci trofik düzeyde yer alır. Besin ağındaki tek omnivor. Omnivor neydi? Hepçildi. Gidelim bakalım.
R sadece K yiyor. O zaman ne oldu? Otçul. H, T var bakın burada. Hem K yiyor hem diğer hayvanları yiyor. Başka K yiyip de başka hayvan yiyen var mı? Yok. O zaman sadece T var. Doğru. Tek omnivor tür nedir? T'dir. S canlılarının sayısının artması. Bakın S'nin artması diyor. R'nin azalmasına sebep olur diyor. Ama S artarsa T azalır. E T azalırsa R rahatlar, avcılık baskısı üzerinden kalkar değil mi? Av olmaz artık. O zaman R de artar ama burada ne demiş? Azalmasına sebep olur demiş. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız da ne oluyor? bir iki Bursa oluyor. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.